Konya'nın Meram ilçesi Çarıklar Fatih Mahallesi'nde çiftçiler binlerce dekar arazide üretim yapıyor. Havuç, domates, turp, lahana ve pancar ekimiyle çiftçinin üretim alanı oldukça genişledi. Mahalledeki bazı çiftçiler bölgenin havuç üretimindeki söz sahipliğinin ardından şimdilerde domates üretimiyle örnek olmayı hedefliyor. Eskiden mahalle genelinde birbirine yardımla yapılan ürünlerin bakımlarını yapmak içinse mahalleye şimdilerde Şanlıurfa ve Adana'dan tarım işçileri geliyor. Çiftçilerin büyük destekçisi olan işçiler mahalledeki tüm ürünlerin çapasını yapıyor. Mahalle genelinde birçok çiftçinin domates, pancar, havuç ve turp gibi ürünleri üretmeye yöneldiğini aktaran Çarıklar Fatih Mahallesi Muhtarı Adem Burak Ceran, bu yıl bereketli bir hasat beklediklerini söyledi.
İşçilerimizin tabii ki faydası var. Yani işçiler olmadığı sürece biz bu işi yapamayız. Eskiden e, eşlerimiz, annelerimiz birbirimize opuşuk derdik. Giderler gelirlerdi. Bir, bugün benim işimi yaparlardı. Ertesi gün onların işini yaparlardı. Şimdi o iş bitti artık. Urfalılardan sağdan soldan işçi geliyor. Yaklaşık e, senede bir yüz seksen iki yüze yakın işçi gelir bizim mahalleye, Çarıklar Mahallesi'ne. Ha, domates ekiminde soracak olursam bizim burada yaklaşık bin dönüme yakın bir zepse ekimi halinde var şu anda. Dönümü aşağı yukarı yedi ila on bir ton arasında verim alıyoruz.